Şimdi de başarılı iş insanı Veysel Aydın'la Dortmund'da yaptığımız özel röportaj var. Almanya'nın bu güzide şehrinde gerçekleştirdiği açılışına konuk oluyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Dortmund'dayız. Sizler için Aydın Kuyumculuğun açılışına katılacağız. Bizden ayrılmayın. Evet, yanımızda iki tane değerli iş insanı var. Veysel Bey ve kız kardeşi Rahşan Hanım.
Rahşan.
Merhabalar Rahşan Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Bugünle ilgili duygularınızı alabilir miyiz? Aile ortamı gayet güzel açılış oldu. Altın da çok önemli artık yatırım aracı anlamında. Siz de bir iş insanısınız. Ayrıca farşoleniz var. Nele abinizin yanındasınız herhalde sürekli gördüğüm kadarıyla.
Evet, yani çoktandır bu işi zaten yapmak istemiştik.
Evet.
Geçmiş zamanda başka işlerle meşguldük.
Evet. Duydum ben evet, gastronomiyle uğraştım.
Abimle böyle bir karar verdik. Evet, gastronomiyle uğraşmıştık.
Evet.
Yani sektörde yeni değiliz. Abim böyle bir kararı verdi. Biz de ailesi olarak yanındayız.
Evet.
Siz de söylediğiniz gibi farşulumuz da var.
Evet.
Bugün de mutluyuz, çok şükür. Böyle bir gün gerçekleştirdik.
Evet.
İnşallah elimizden geleni kadarıyla biz de abimizin yanındayız.
Başta babam ve ailem olmak üzere bütün dostlarımız bugün burada. Çok memnunuz. İnşallah hayırlar vesile olur. Kız kardeşim dediği gibi ailem bana destek oldu. Ki inşallah amin amin
Şükürler olsun ya. O, en büyük değer herhalde bir aileden başlıyor.
kesinlikle burası bir aile yeridir. Bütün dostlarımıza kesinlikle biz tercih ederiz, tavsiye ederiz. Ürünü dokunup almalarını biz tercih ederiz. Güvenip gelebilirler. Elimizden geleni yaparız kendilerine. Şu an kız kardeşim bahsettiği gibi 14, 18, 21, 22 ayar ürünlerimiz var. Çeşit çeşit modellerimiz var. Gerek alyans, pırlanta çeşitlerimiz var. Hep herkesi bekleriz.
İnsanların, gençlerin, özellikle bayanların tercih ettiği özel bir resimle, katalogla geldiklerinde gerekirse temin de ediyor musunuz?
Kesinlikle biz müşterimize bu şeyi sunuyoruz. Hani elinde bir farklı bir modelle gelip de ben şu ürünü istiyorum. Bizim için bir memnuniyet verici. Biz onu aynı zamanda sipariş ediyoruz.
Evet.
Çok kısa bir zamanda ürünü kendilerine teslim edeceğiz. Bunu da söylemek isterim. Şimdi kuyumculukta tasarruf etmek istiyorlarsa Sarafiye dediğimiz bölüm Reşat, Cumhuriyet vesaire yatırım aracıdır.
Evet. Yatırım aracı dediğimiz.
Biz bu ki yani her şeyi detaylı müşterimize anlatıyoruz ki bize memnun kalsınlar. Bu yani memnuniyet ve güven bizim için ön plandadır.
Evet.
Biraz Dortmund'dayız şu anda, tam merkezindeyiz.
Evet.
Buradaki yaşayıştan biraz da bahsedebilir miyiz? Yani gerçekten burada Türklerin özellikle farklı ülkelerin insanları çok yaşıyor. Siz de tercih edecekler herhalde bu konuda.
Evet. Bu konuda biz Dortmund Münsterstraße, Dortmund kalbindeyiz. Dortmund mozaik bir şehir.
Evet.
Aynı zamanda bizim genelde Türk vatandaşlarımızın bulunduğu bir şehirdir. Eskiden Münsterstrasse'de Kuyumcular Çarşısı denen bir ufak çarşıydı. Şimdi baya, baya büyümüş. Herkesi bekleriz. Dortmund çevresinden gelenler var. Biz herkesi bekleriz.
Bir taraftan burası kardeşinize de abinize destek oluyorsunuz. Diğer taraftan Fahrschüle'yi yönetiyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda inşallah sizleri de ziyaret edeceğiz. Tebrik ediyorum sizleri de.
Teşekkür ederim. Siz de burada bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz. Herkesi bekleriz.
Oldu. Siz de son olarak bir şeyler, özellikle bir şeyler tavsiye etmek isterseniz. Yani biliyorsunuz altın artık her geçen gün biraz daha artı, doğru bir yatırım aracı mı? Altın son olarak buradan.
Kesinlikle şu an altın en büyük yatırım aracıdır ve biz bunu kesinlikle müşterimize söylüyoruz. Tasarruf amacı altından alınabilir, günlük kullanılır altından olabilir.
Evet.
Gelsinler, biz kendilerine detaylı hepsini anlatırız.
Bir de bir bayan olarak burada inanılmaz çeşitler var. Yani evlenecek çiftler yüzük bulabilirler, kolye bulabilirler. Çeşit yelpazesi çok fazla herhalde.
Doğru, çeşitlerimiz çok fazla. Yani ayar konusunda deseniz, çeşitler konusunda deseniz, alyanslar konusunda deseniz, pırlantalar deseniz hani değişik değişik şeylerimiz var. Zaten biz dükkanımızı açmadan önce de hani kadın olarak hani bildiğiniz gibi ilgimiz var altınlara.
Evet. Yardımcı oldunuz mu onların seçimlerde şeyle?
Tabii yardımcı oldu kesinlikle.
Evet.
Hele ki dükkanı açtığımızda seçimleri, modelleri ben beğendim.
Ne güzel.
İnşallah hani müşterilerimiz de hoşuna gitmiştir.
Evet.
Yani biz de ara ara burada bulunmuş olacağız. Hani fırsat bulduğumuz zaman ben de burada olacağım. Abimize destek vereceğiz inşallah.
Maşallah çok iyi. Bu arada tabii ki ben hep söylüyorum, kuyumculuk özellikle diğer sektörlerde öyle güvenilirlik çok önemli. Yani insanların gönül rahatlığıyla gelip bir yerden alış. Çünkü altın önemli bir araç şu anda.
Ya kesinlikle öyle. Sizin de söylediğiniz gibi altın önemli bir araç. Güven konusunda da hani daha önce de söyledik.
Yani ürüne dokunup almak daha
Biz
Evet.
biz öneriyoruz bu anlamda.
tabii. Ama sizin de söylediğiniz gibi aile ortamı da önemli. İnsanların hani bizi görüp de
Güven söz konusu.
burada biz iyiyiz, memnunuz demesi bizim için çok önemli.
Sevgili izleyenlerimiz, yanımızda değerli iş insanı Davut Bey var. Merhabalar Davut Bey. Siz de buranın sağ olun daha önceden işletmecisiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Evet.
Sonra Veysel Bey'e devretmişsiniz.
Evet.
Bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz? Hakikaten güzel bir ortam, aile bir arada, açılış yapıldı. Başarılı bir iş insanı, iş adamı Veysel Bey de.
Şimdi Veysel bundan sonra bizdeki bayrağı devraldı.
Evet.
Biz yavaş yavaş ihtiyarlıyoruz. Şimdi o genç olduğu için daha daha aktif olacağını düşünüyoruz.
<laughs> Estağfurullah ya.
İnşallah hayırlısı olsun. Daha iyi işlere imza atar. Biz de elimizden ne geliyorsa destek olacağız.
Evet.
Biz kendimiz aynı zamanda
Siz kaç yıl yaptınız bu sektörü? Buradaydınız siz herhalde.
burada aşağı yukarı bu dükkanda biz 12 yıl kaldık.
12 yıl.
Ama evveliyatımız aşağı yukarı 40 yıldan beridir ben bu meslekteyim.
Maşallah siz bu işin duayeni olmuşsunuz artık yani bayağı bir
Evet. Fena sayılmayız. Fena sayılmayız. Yapıyoruz. Hala devam ediyoruz.
açılışta röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Ersin Bey var. Ersin Bey, bir kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
Ya biz yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içindeyiz. Baba mesleğimiz.
Evet. Baba mesleği.
Evet.
Türkiye'de öğrendiniz herhalde mesleği.
Türkiye'de öğrendim. Ha? Türkiye'de evet.
Evet. Bugün de açılış var. Açılışla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Veysel Bey zaten onunla beraber başladık bu işe.
Evet.
Dedik ki böyle bir girişim yapalım burada Dortmund'da.
Siz de destekçisiniz. Bir de bu işte tecrübelisiniz.
Tabii evet, ben de yanındayım.
Ona büyük bir destek veriyorsunuz.
Kesinlikle 20 yıldır 20 yıldır bu işi yapıyorum.
Evet.
Daha önce Türkiye'de, daha burada da yeni başladık. Veysel Bey'le bakalım inşallah daha <laughs> ileriye gideceğiz.
Evet.